Evet, şimdi bu kalbimizi nasıl temiz tutacağız? Dost doğru tutacağız. 8 tane madde saymışlar. Ben baktım 8 tane maddeye şimdi. Göz ucuyla daha önce de okumuştum. 1-2 tane var. Allah sonumuzu hayretsin. 1. Kur'an-ı Kerim'i tefekkürle okumak. Düşüneceksin Kur'an-ı Kerim'i. Eski alimler hatim okurlarmış. Bir hatim varmış, 3 günde bir bitirirmiş. Bir hatim varmış, 7 günde bir. Aslında Kur'an 7 cüzdür. Haftada bir bitmesi lazım da Ramazan'dan Ramazan'a zor bitiriyoruz biz yani. Şimdi Ramazan bitti, rafta duruyor Kur'anlar, okumuyoruz. Tefekkürle Kur'an okumak. Alimin biri demiş ki 30 senedir daha yarısına gelemedim Kur'an'ın. O da başka bir hatim. Tefekkürle. Bu bir. İkincisi, bu da bende yok. Az yiyerek karnını boş tutmak. Canım ne isterse yerim. Öyle böyle bildiğin gibi değil. Allah affetsin. En kötü doldurulacak kaptır mide yani. Allah bizi affetsin. Ne gülüyorsun? Sen yemiyor musun? Acayip. Canımız ne istiyorsa yiyoruz. Üçüncüsü, geceleri ibadetle kaim olmak. Geceleri ibadet yapmak. Ben çok güzel uyurum gece. Acayip güzel uyurum yani. Bu da olmadı. Dördüncüsü, seher zamanında yalvarıp yakarmak. Allah'tan sabah namazına kalkıyoruz da seher vaktinin ilk sonuna artık biraz Allah'a yüzümüz oluyor. Sabah namazına kalkanlar gafillerdir diyor. Kalkmayanları sen düşün. Yani geceyi yatıp uyuyup da benim gibi sabah namazına kalkıyorsan gafiller sınıfındaymış. Bir de kalkmayanlar kalbi temiz ama onların. Onların kalbi temiz. Onların kalbi temiz. Beşincisi, salih kimselerin meclisinde bulunmak. Ha ben bunu yaptım. Sık sık da yapmaya gayret ederim. Böyle büyük alimlerin, salihlerin meclisinde bulunur. Zaten hocalarım da büyüktü hakikaten. O yüzden büyük adam gördüğüm için kendimizi bir köşeye koyamıyoruz. Gerçekten hocalar gördük. Elhamdülillah. Şu var yani. Bu benim marifetim değil de hocalarla tanıştığımız için oldu yani. Altıncısı, boş şeylerden sükût etmek. Boş işlerle uğraşmamak. 90 dakika maç seyrediyorsun. Ben şimdi biraz ezan okunacak şimdi. Çenem çok ya benim, uyarıyorlar bak. Hoca bak uzatma ezandan sonra diye. Şikayet ediyorlar çünkü herkes keyifle dinlemiyor sohbeti. Bir an önce bitirsin diye bakıyor mesela yani. Var aramızda öyle yani bitsin de sussun şu adam. Var öyleleri de var. 3 dakika uzatınca ya şikayet ediyor, susuyor burada. Sana bakıyor böyle kürsüdeyken. Ya ne demek bu? Bak birader hadi. Kolunda saat yoksa duvara bakıyor saate. Sonra sana bakıyor. Hani bak ulan oraya görmüyor musun saati gibi gibi yani. Ama hakem düdük çalıyor, 4 dakika uzatma veriyor. Oh be diyor, 4 dakika uzadı, bir gol daha atma şansı var. Ulan 94 dakika bitiyor. Bir de çıkıyorlar televizyona böyle gevşek gevşek konuşanlar var. 2,5 saatte yorum seyrediyorsun. Ama şurada 4 dakika vaazı uzatınca Bana kızıyorsun. Değil mi?
Ama hocam şehir dışından dinlemeye gelenler de var.
Onlar ayrı konuşuyorum ben ya. Genel konuşuyorum sende. Nereden geldin? Aslında Bursa'dan geldin. Allah razı olsun. Canım feda size. Allah razı olsun. Ya ben diyorum ya burada yoktur. Burada şimdi hiç topla alakası olan adam yoktur. Öyle boş işle uğraşan adam var mı burada? Futbolla uğraşan değil mi? Hiç merak eden, 90 dakika seyreden öyle bir... Hiç yok. Burada yok. Burada yok. Evet. Yedincisi cahillerden ayrılmak. Cahil derken olabilir. Eğitim meselesi değil. İslamiyete cahil olandan, imana cahil olandan, Kur'an'a cahil olandan uzak durun arkadaşım. Eğer ki doğru yola iletebiliyorsanız, vesile olabiliyorsanız tamam. O sizi yanlışa götürüyorsa onu terk edin. Sekizincisi, insanlar hakkında boş şeylere daldırmaktan kendinizi alakoyun. Dokuzuncusu ki bu en başı, helal kazanıp helal yemek. Helal kazanıp helal yemek. Helal kazanırsan vücudun da tertemiz olur.